Parşömenleri bu hızla çevirirsek okuldan mezun olduğumuzda anca biter.
Mesajları ne olursa olsun çevirmemiz gerek Tonguç.
Yiğit Efe, ya biliyorum orada yazılanlar ailen ve senin için çok önemli. Ama çizgi takip eden robot yarışmasını hiç önemsemiyorsun. Ya Selim Hoca bize güveniyor.
Parşömenlerin içindeki sır bir türlü aklımdan çıkmıyor Zeynep. Ama merak etme. Yarışma da benim için çok önemli.
Hayırdır Marslı? Kayıp mı oldun?
Ya ben ilk zamanlar yaptıklarım için özür dilerim. Düşününce kendimi çok kötü hissettim. Ya ben gerçekten...
Yok ya. Sen sonuçta şaka olsun diye. Üzülme yani kanka.
Ya yok yok, affetmeyeceğim ben kendimi.
T- Tamam ya. Özür diledin sonuçta.
Bundan sonra zorbalığa karşı gelirsin, olur biter.
Öyle mi diyorsun?
Kanka ben su falan alacağım. Yarışmada çok susuyorum abi.
Bana da alsana.
Ben de B sekize bakacağım.
Görüşürüz.
Ya bu arada kulak misafiri oldum da istemeden tabii. Çevirmeniz gereken bir yazı mı var? Ya tabii çok özelse şey yapmayayım da. Eğer varsa diye çevirmeniz gereken yabancı bir yazı.
Ne varsa?
Ya yapay zeka destekli bir internet sitesi biliyorum. Böyle kayıtlı bütün dilleri çevirebiliyor.
Allah Allah.
Hatta dur mesaj atayım. İhtiyaç olursa bakarsınız abi.
Sağ ol Mars. Aslında biliyor musun? Sen yufka yürekli birisin.
Ya yok be abi. Öyle olsam yıldızlarla takılır mıydım hiç? Ya biz aslında başlarda kötü çocuklar değildik. Sadece derslerde çok hırslıydık. Birilerinin bizim geçmesinden korktuk. Bu da bizi zamanla kabalaştırdı. Ya içimden bir ses diyor ki çık git buradan. Başka bir yere sıfırdan başla.
Sana bir sır vereyim mi?
Sır mı?
Biz okula eski bir robot bulduk.
Ne?
Kanka, gazoz da aldım.
Neyse sana sonra anlatırım. Görüşürüz.
Görüşürüz. Güneş. Yiğit Efe bana acayip bir şey anlattı.